Anlamlı bir yeri olan ve büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde milletimizden alınan güçle kurulan Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin 102. yıl dönümüne sevinç ve coşku içerisinde ulaşmış bulunuyoruz. Atatürk 10. yıl nutkunu okurken Cumhuriyet'in ilan edildiği 29 Ekim gününü en büyük bayram olarak armağan etmiştir. Türkiye Cumhuriyeti bundan 102 yıl önce emperyalizme karşı verilen Ulusal Kurtuluş Savaşı sonucunda kurulmuştur. Bir halkın bağımsızlığını kazanabilmek için giriştiği büyük bir mücadelenin sonucunda Cumhuriyetimizin kuruluşunu kutluyoruz. Bu coşkuyu ve bu heyecanı yaşayan bağımsızlığa, özgürlüğe, demokrasiye, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'ün devrimlerine inanmış her insanın ortak gururudur Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti Mustafa Kemal Atatürk'ün gerçekleştirdiği en büyük devrimdir. Bu devrime inanmayanlar, Mustafa Kemal Atatürk'e inanmayanlar Türkiye Cumhuriyeti değerleri ve kazanımlarına saldırmaktan yorulmadılar. Unutulmasın ki bizler de onu ve devrimlerini yılmadan savunmaktan yorulmayacağız. Bugün ülkemizde sultanlık peşinde koşanlar, diktatörlük özlemi içinde olanlar, tek egemen benim diye nara atanlar bilmelidir ki bizler bundan 102 yıl önce bu topraklar için seve seve can verenlerin çocukları olarak ne dün ne de bugün kimsenin kulu, kimsenin kölesi olmayı kabul etmedik. Tarih boyunca da etmeyeceğiz. Bu düşüncelerle Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, onun kahraman silah arkadaşlarını, bu toprakları vatan yapan şehitlerimizi ve gazilerimizi sonsuz minnet, şükran ve rahmetle anıyor. Tüm yurttaşlarımızın Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk.